Bugün yedi Ocak iki bin yirmi altı Çarşamba, saatler yirmi bir kırk beşi gösteriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi A K P grubu tarafından çalıştırılamıyor. Hem dün hem de bugün A K P yeterli çoğunluğu sağlayamadığı için meclis kapandı. Peki meclis ne ile uğraşıyor? Meclis trafik kanunu ile uğraşıyor. Şüphesiz trafik düzenlemesi için çeşitli kanunların getirilmesinde bir gereklilik var. Ancak trafik cezalarını artırmak için meşgul edilen bir meclis yerine milletin gerçek sorunlarına odaklanan bir meclise bu milletin ve bu ülkenin ihtiyacı var. on altı buçuk milyondan fazla emeklimiz var. beş milyon iki yüz bin kamu çalışanımız var. Ve bunların maaşları kanun gereği TÜİK'in geriye yönelik altı ay boyunca belirlediği enflasyon oranı üzerinden şekilleniyor. TÜİK pazartesi günü, yani beş Ocak iki bin yirmi altı günü Aralık ayı enflasyonunu yüzde sıfır nokta seksen dokuz olarak açıkladı ve altı aylık enflasyonu da geriye dönelik olmak üzere yüzde beş nokta seksen beş olarak açıkladı. Memurlar için fiili sözleşme zammı da birlikte değerlendirildiğinde bu yüzde on sekiz nokta altmış bir civarında bir maaş zammı anlamına geliyordu. S S K ve Bağkur emeklilerinden oluşan en düşük emekli aylığı alan dört milyondan fazla yurttaşımız için ise on altı bin sekiz yüz seksen bir T L'den ibaret olan emekli maaşının, aylığının yalnızca iki bin elli yedi T L zamlanmasına olanak veren yüzde on iki nokta altmış birlik bir zam oranına memleketi ve insanımızı mahkum etmeye çalıştılar. Bu kabul edilemez. Bir ülkede yoksulluk sınırı doksan sekiz bin liraya ulaşmışken, açlık sınırı otuz bin T L'yi bulmuşken, bu memleketin en değerli insanlarını, yıllarca ülkeye hizmet etmiş ve belirli bir yaşa ulaşmış büyüklerimizi açlığa mahkum etmek insan onuruna aykırıdır ve gerçekten yurttaşa değer vermemekle ancak mümkün olabilir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak dimdik ayaktayız. Bugün Genel Başkanımız Beykoz'da mitingde açıkladı. O İstanbul'da, biz Ankara'da bütün Türkiye'ye haykırıyoruz. Emeklilerin yoksulluk ve açlık maaşına mahkum edilmesine izin vermeyeceğiz. Asgari ücretin otuz dokuz bin liraya çıkartılması ve en düşük emekli aylığının da bu düzeye yükseltilmesine yönelik kanun tekliflerimizi daha evvel vermiştik. Kanun tekliflerimizin arkasındayız. İktidar Partisi buna yönelik bir düzenlemeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirene kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni terk etmeyeceğiz.
Şuna inansın ki yurttaşlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi her gün, her an ve daima yurttaşının yanında, emeklisinin, emekçisinin ve tüm milletin yanında olmaya devam edecektir. Kendileri bir eli bir yağda bir eli balda dolaşırken yurttaşı açlık sınırına mahkum edecek zihniyetin bizden geçer not alabilmesi mümkün değildir. Meclisi onlara dar edeceğiz ve bu düzenlemeyi mutlaka getirmelerini sağlayacağız. Biz bu düşüncelerle gecenin karanlığında Beykoz'dan yükselen Genel Başkanımızın sesine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleri olarak katılıyoruz ve yeter artık, emekliye yaptığınız bu zulüm dursun, gerekli düzenlemeler meclise gelsin diyoruz. Yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla beraber ilgili teklifimizi bir kere daha gündeme getireceğiz ve meclisi terk etmeme eylemimizi sürdüreceğiz. Şunu da ifade etmek isterim ki bu eylem yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'nin eylemi değildir. Yarın tüm parti grupları ile bu konuyu görüşeceğiz ve bu ortak bir eyleme dönüşmesi için elimizden gelen her türlü gayreti de göstereceğiz. Çünkü bu yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, vatanını, milletini ve emeklisini, emekçisini düşünen herkesin ve tüm siyasi görüşlerin ortak mücadelesi olmak zorundadır. Hepinize teşekkür ediyoruz ve buradan tüm yurttaşlarımıza selam, saygı duygularımızı, dayanışma dileklerimizi iletiyoruz. Sağ olun, var olun.